Fena. Ah. Yo. Fare labirenti bilir avucunun içi gibi. Biniminin piçi kimin için iyi başucumdaki melekler ve peşimdeki veletleri pişkiri değilim. Değil hiçbiri tipim öküzüdür işim biter. Kıpkırmızı gönül gözümün içi bile kulu kırk yarı pırsı yapsın çalış ıslan. Terli deli gibi yere mıhlanıp ıhla. Mıknatıs kelimeler ıslanır rıza gibi dilimleri kravatı kıssa mı kıssa böl istemi rızka. Taşın iri koçum için sıska mızıklanıp hızla cıvıklaş. Salapati rapini kıskanır kızlar ezer ötesi karakterim fıslar ışımla sıfırdan en üstte fısılda bir numara kim ısrar ediyorum ısrar hele yaklaş. Tırsma ne yapalım adamım sokakları ıssızsa mahalle kara bayır olanlar çılgınca zar yakalayıp oyarsa sıçtık lanet arabayı sür. Kıvrıldar yola yakalanacağız ona dımdızlak vaka bastık fark atacaktık para basıp bir da yan yatacaktık nam salacaksın rapim amsala kartsızlara saçma salak boş bakan amcıklara çapşırmamın elimi şah çınlayan aşkımla yanar alayı çapsız bayağı yazdım hepiniz alacaklı bakarak olun ardım önüme savaş açtı. Dediler yanacaksın alıcıların yatışana kadar ama rahadım. Baba rahatız. Baba rahatız. Baba rahatız. Baba rahatız. Ey. Baba rahatız. Baba rahatız. Baba rahatız.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiydi.
Eyvallah kardeşim.